Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Destan adlı şiiri okuyacağım. Arif Nihat Asya'ya ait bir şiir. Destan. Bakıyoruz nasıl yazılmış. D, S, T, Elif olunca yanında uzun okuyoruz. Destan. Devam ediyorum. Hemen başlıyoruz. Elif vav. O zaferler getiren atların. O zaferler getiren atların nalları altındanmış. O zaferler getiren atların nalları altındanmış. Gidişleri akına, bakın G, Kef, Y, D, gidişleri, gidişleri akına. Burada da tam tersi olur. Kef, lam var. Geliş, gelişleri akındanmış. Gidişleri akına, gelişleri akındanmış. Yolları eline dolayan, yolları eline dolayan beldeler, ülkeler, beldeler, ülkeler avlayan. Bakın elifin üzerinde met varsa A okuyorduk. Vav, av, avlayan. Beldeler, ülkeler avlayan süvarileri varmış ki. Ki keften sonra H ile yazılır. Başa dönüyorum. Süvari. S, vav, A, süva. Süvarileri varmış ki. <clears throat> Oğuz. Oğuz kelimesi böyle yazılır. Elif, vav, o. Gayn, vav, z, guz, oguz, Oğuz. Oğuz bilge. Beyleri değil bilge. B, Y, L, bil. Fars kefi kullanmış. Fars kefinin üzerinde böyle üstün gibi çizgi olur. G okuruz onu her zaman. Gül kelimesinde de kullanılabilir bazen. Ama her zaman tercih edilmez. Oğuz, Bilge, Seliman. Seliman değil, Süleyman'mış. Oğuz, Bilge, Süleyman'mış. Bize 1000 yıllık armağan. Bize 1000 yıllık armağan. Şu parıltı, şu parıltı kılıçlarından, şu parıltı kılıçlarından ve şu serin kuytu gölge ve şu serin kuytu gölge kanatlarındanmış. Kanat kelimesi dalla yazılıyor. Kanat. Kanatlarındanmış. Kimi kılıç. Bakın kimi K, Y, M, E. Kimi kılıç. Dökülen. Dökülen değil dövülen arkadaşlar. Bakın burada Fars kefi var. Dövülen yumuşak G ile söyleyeceğiz ama bugün bu dövülen, dövmek fiili. Dövülen diye yazılır eskiden, unutmuyoruz. Kimi kılıç dövülen al külçeden. Kimi kılıç dövülen al külçeden.
Kimi güllerin, bakın güllerin, kel değil gül bu sefer. Ama gülün üzerine Fars kefi işareti koymamış. Kimi güllerin al açtığı, yani kırmızı açtığı. Kimi güllerin al açtığı bahçeden. Kimi dağların bu, kimi dağ arkadaşlar, kimi dağların yoğrulduğu, yoğrulmak, yoğurmak fiili. Şimdi baştan okuyorum bu mısrayı. Kimi dağların yoğrulduğu şu mor yığındılar, yığındınmış. Buna bakacağız daha sonra. Devam ediyorum. Mor diye devam ettik. Hiçbir şekilde sizinle birlikte okuyorum. Metne daha önceden bakmıyorum. O yüzden okuyamadığım kelimeler çıkabiliyor. Tufanında burasında. Tufanında borasında. Bora. Tufanında borasında gürüldemiş gökler. Tufanında borasında. Burasında da diyebiliriz ama bora daha mantıklı geldi. Tufanında borasında gürüldemiş gökler ve yerle gök arasında. Bakın V'yi başa koymuş. Virle değil. V'yi ayrı okuyoruz. Ve yerle gök arasında dağlar okuyamadım. Kımıldanmış. Dağlar kımıldanmış. 3 nokta. Gönül kelimesine bakıyoruz. Gönül. Gönül vermişler aya. Gönül vermişler aya. Hüküm kelimesi böyle yazılır. H, H'nin altına nokta koyulan cinsiydi bu. H nokta altında hüküm. Hükmetmişler. Hüküm itmişler. İtmişler de yazıyoruz ama etmişler yazıyoruz, tamam mı? Ama burada itmişler yazıyor Osmanlıcasında. Hükmetmişler. Hükmetmişler toprağa, suya. Hükmetmişler toprağa, suya. Ta var başta. Takriyle. Akar balıkları. Bunu okuyamadık. Tanrı ile arkadaşlar. Ta geri falan değil. Tanrı kelimesi böyle yazıyor. T, Elif, Tanrı. Tanrı'nın ortası kefle yazılır. Unutmayın. Tanrı'yla, yani Tanrı'yla akar balıkları. Kanlı Tanrı'yla akrabaları. Akrabalık. Evet, bu kelimede akrabalık. Şu an bayağı okuyamadım. Bakın Tanrı'yla buraya kadar güzel h'ye kadar Tanrı'yla, yani Tanrı ile akrabalıkları yakındanmış. Tanrı'yla akrabalıkları yakındanmış. Tanrı'yla akrabalıkları yakındanmış.
Zenber gibi. Yok, zemberini. Zemberkini. Neyse. Kuran. Zembergini kuran. Okuyamadık yine. Onlarmış. Zembergini kuran onlarmış bu dünyanın. Onlar ki kurt doğuran, onlar ki kurt doğuran obaların kanındanmış. Onlar ki kurt doğuran obanın kanındanmış. Şu zember kısmını okuyamadık arkadaşlar. Bir de şurayı okuyamamıştık. İlk sayfada iki yere okuyamadık. Ve zaferler getiren atların nalları altındanmış. Burayı okumuştuk zaten. Ve zaferler getiren atların nalları altındanmış. Hemen şairin adına bakalım. Arif Nihat Asya. Zemberini kuran. Bir şeyini kuran diyor arkadaşlar. Buna Google'dan bakabilirsiniz artık. Şu an hani açamıyorum ben. Daha sonra bakacağım. Şuraya da bakarsanız. Zaten Google'a bu şeyleri yazdığınız mı çıkıyor. Ama biz burada Osmanlı Türkçemizi geliştirmeye çalışıyoruz. Öğrenmeye çalışıyoruz. Evet. Şöyle tam ekran alayım diyordum. Farklı bir yere geçti. Destan şiiri. Arkadaşlar destan şiirini okuduk. Arif Nihat Asya'ya ait. İzlediğiniz için ve ilginiz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Eğer abone olursanız benim video çekme şevkim artar. Ve böylece daha farklı içerikler de üretebilirim. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.